Selçuk'un yerden pası Emre Çolak eksen etrafında döndü. Emre sol ayağıyla sol tarafa güzel bir top. Amrabat topu aldı. Köşe gönder yakınında birebir de etkili Amrabat ceza sahasına girerken yaptı ortayı. Bir kafa gol!
Gol! Gol!
Gol! Gol! Burak Yılmaz! Burak Yılmaz! Burak Yılmaz!
İşte bu.
Mükemmel bir kafa! Harika bir kafa!
İşte bu.
Kral döndü. Burak Yılmaz müthiş bir kafa! Uzak dire dibine gönderiyor topu.
Hareket edemedi kaleci.
Galatasaray beraberlik golü buldu. Burak Yılmaz Türkiye'de tarihe geçti. Şampiyonlar Ligi'nde en fazla gol atan Türk oyuncu oldu.
Aynen öyle.
Selçuk topu aldı. 11 kişi ceza sahası yakınında Braga'da. Sol tarafa ceza sahası yan çizgisine.
Çok güzel.
Riera topu aldı. Yapıyor ortasını. Arka direğe doğru bir kafa vuruşu savunmadan ikinci hamle.
Ah!
Melo vuruyor.
Melo vur!
Kaleci.
Gol!
Gol! Gol!
Gol!
Gol!
Aydın!
Aydın Yılmaz! Aydın Yılmaz!
İşte bu.
Kornerde gol gelsin dedik. Gol geldi. Aslanım, aslanım, aslanım.
<laughs> İşte bu.
İmparator ve aslanları. Galatasaray kükredi. Galatasaray kükredi.